Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Çok kullanışlı bir araç göstereceğim sizlere. Google elimizde bulunan enlem boylam bilgisi olmayan, herhangi bir enlem boylam konum bilgisi olmayan adres verilerini böyle bir liste var elinde. Buradaki adres verilerini harita toplu bir şekilde göstermeye göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir enlem boylam ve x yok. İlçe adı var. Toplanma yerinin adı var ve toplanma yerinin açık adresi, mahalle, cadde, sokak ve kapı numarası. Bazılarında kapı numarası var, bazılarında yok. Hepsi olmayabilir ancak olanları harita üzerinde gösterebiliyoruz Google My Maps'te. Bakın kaç tane kaydımız var. Totalde iki yüz yetmiş beş tane kaydımız var. Şimdi bu kaydı X L S formatında Excel olarak kaydediyorum arkadaşlar. Daha sonra Google Maps'e geliyorum. Google My Maps'e girdikten sonra bir harita açıyorum ve adsız katmanın altındaki içe aktar butonuna tıklıyorum. Karşıya yükle sekmesinden göz ata tıklıyorum ve toplanma isimli Excel dosyasını seçiyorum. Burada bize şunu soruyor. Yer işaretlerinizi konumlandırmak için sütun seçin. Konum ya da enlem boylam bilgisi hangi sütunda var onu soruyor bize. Bizde adres sütununda var. Şuradaki soru işareti veri örneğine bakın diyor. Gördüğünüz gibi kısa bir ön izleme yaptırıyor. Buradan adres sütununu seçiyoruz. Devam et diyorum. Yer adı, ekle, eklenilen noktaların isim olarak, ad olarak hangi sütununu göstermenizi istiyor. Buradan yerin adını seçiyorum. Bitir diyorum. Ankara'nın Mamak ilçesindeki toplanma alanlarını harita üzerinde görüyoruz. iki yüz yetmiş beş öge otuz sekiz satır haritada gösterilmiyor. Veri tablosunda kırmızıyla vurgulanan hataları düzeltin. Açık veri tablosuna tıklıyorum. Burada bu adresi bulamamış. Neden? Çünkü burada kapı numarası yok. Yani cadde sokak verilmiş ancak kapı numarası yok. Ama ne var elimizde? yetmiş beşinci yıl Cumhuriyet Parkı gibi bir bilgi var elimizde. Şöyle yapabiliriz. yetmiş beşinci yıl Cumhuriyet Parkı diye aratabiliriz. Mamak'ta. Bakalım. Şu oluyor galiba. Şurası. No elli birmiş mesela, bakın bu. Bakalım hemen.
No elli bir yazdım ve adres düzeldi. Şurayı kapatıyorum. Şurada adres düzeldi gördüğünüz gibi. Bunlardan hariç harita üzerine arkadaşlar şey de ekleyebiliriz. Manuel veri de ekleyebiliriz. Yani şöyle harita üzerindeki noktaya tıklayıp haritaya ekle de diyebiliriz. Herhangi bir yere tıklayıp ya da şuradan nokta işaretiyle harita üzerinden bir nokta ekleyip bilgileri de girilebilir. Bu şekilde adres bilgilerimizi, adres verilerimizi harita üzerinde gördükten sonra bunu K M Z ya da K M L formatında dışarıya aktararak farklı C B S yazılımlarında, programlarında kullanabilirsiniz. Şuradaki üç noktaya tıklayıp verileri dışarı aktarma K M L K M Z seçeneğinden indir diyoruz. Ve bu veriyi arkadaşlar K M Z formatında, dur yanlış oldu. Çok sık yapılan yanlışlardan birisiydi bu. Bunu düzeltelim. Şuradaki ismi düzeltelim önce. Sonundaki nokta X L S Excel formatını veriyor bize. Toplanma diye düzelteyim. Tekrar dışarı aktar diyeyim. Adının düzgün olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi. K M Z formatında Google Earth programında bu verileri görüntüleyebiliriz. Yanlış oldu. Seçili olduğu için galiba öyle oldu. Hemen tekrar yapalım. Ha yok. Yanlış olmamış, pardon. Hepsi geldi. Şöyle toplanma alanlarının noktasal konumlarını harita üzerinde görüyorsunuz.